Evet, şu anda Gaziantep'te biraz dolaştık. Gittiğimiz anda hemşerilerle karşılaştık. Köylü olduk adamlarla. Bizim için uğurlama şarkısı bile çaldılar, türküsü bile çaldılar. Şimdi Oğuzeli üzerinden, yani biraz tarihi yoldan, otobandan değil, Nizip'e, oradan da İdris'in köyü Akçaköy'e doğru gidiyoruz. Geçen yıl yaptığımız gibi Fırat'ı öldüğü yerden, Türkiye topraklarından Suriye'ye girdiği yerden uğurlayabileceğiz. Poyraz Ağa'yı ziyaret edeceğiz. Ama doğduğu yere gidemeyeceğiz. Bu yıl ailecek gidiyoruz. Öndeki araçta İlyas Değirmenci ve ailesi var. Bu araçta biz varız. Maalesef Berkay gelmedi. Büyük oğlumuz. Önde de İdris ve ailesi var. Böyle zeytinlerin içerisinden fıstık zeytin, fıstık zeytin, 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 fıstık zeytin gidiyoruz. Allah izin verirse bu şekilde gezimizi tamamlayacağız. Birkaç il daha var bu bölgede gözümüzün önünde. Bakın, sanki burada insan Akdeniz gibi çok fazla dağ taş olmadığı için sonsuzluğa yürüyormuş gibi hissediyor. Gidiyorsun Allah gidiyorsun, gidiyorsun Allah gidiyorsun. Bakın ufuk çizgi falan görünmüyor. Çünkü bir coğrafi engel yok. Şuralarda görüyorsunuz, uzakta tepecikler var. Urfa'ya kadar böyle uzanıyor. Hani Urfa'da türkü söylüyorlar ya, Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar diye. Vallahi yalan söylüyorlar ağam. Ne dağ var ne duman. Bomboş ovalar, fıstık ve zeytin dolu, uçsuz bucaksız uzanıyor. Dağ filan görmedik vallahi. Poyraz Efendi bir yıl sonra oğluşu da getirdik. O da benim gibi hayvan hastası.
Ya benim parmağım
Bak Poyraz, gördün mü? Ha? Oğlum benim. Oğlum. Güzel oğlum benim. Poyraz'ım.
Aa, dayısı, babamın dayısını hatırladım.
Yavaş yavaş ver lan, adam boğulacak şimdi.
çok seviyor, ne yapsın?
Poyraz. Değil mi oğlum? Güzel oğlum benim. Poyraz. Düşmüş. Frenlemiş şurada. Pa- kilit parkede. Hızlı gelmiş öbür taraftan düşmüş.
Merak, merak etme.
Amca öyle diyor.
Çok önemli değilmiş.
Ha?
Atı istiyor atı.
Ya bu nasıl?
Ali Berkay. Poyraz ne yapıyor Ali Berkay?
Sen ne oldun sen ya?
Ya
Abi düşmüş düşmüş.
Orada düşmüş.
göz kümeleri de çok fazla.
Frenlemiş de düşmüş. Abi bu da sonuçta bir canlı yani.
Gözü neden bu kadar büyük ki?
Onun da hata yapar.
Ee, birine çarpmamak için şurada frenlemiş. O da ağır fren yapınca düşmüş.
Oğlum. Oğlum.
Ne, en azından birine çarpmamış.
Oğlum. Oğlum.
Adam uçardı yani.
<laughs> Elimde yiyecek bir şey yok ki.
Bak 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 Poyraz'a bak, şeye bak.
Ya en azından adamı çarpmamış. Adam valla la on metre havaya uçup giderdi.
Abi hayvanlar başka bir şey. Bir de
Uzaya
Hayır, ona çarpmamak için.
böyle iletişim kuran hayvanlar. Değil mi Poyraz?
adam uzaya kadar giderdi.
Değil mi oğlum?
Hayır, ona çarpmamak için zaten. Bak bak bak. Kızıyor.
Değil mi oğlum?
Hayır oğlum. Hayır. Sakin ol, sakin ol.
Niye kızıyor? Niye kızdı Poyraz?
Bilmiyorum, seslerden sonra.
Poyraz? <laughs> Uluş.
Elini ağzına sokacak. Oğlum yok yok babacığım yok.
Isırmaz ki.
Ha? Hadi kulağını tut, hadi kulağını tut. Hadi.
Yelelerine bak oğlum.
Kulağını. Geçen yıl yelelerini kesmişti. Şimdi tam öbür taraf daha şey.
Ya Poyraz çok büyük bir şeymiş ya.
Poyraz.
Değil mi? Sen küçük mü zannediyorsun?
Ya küçük değil de.
Büyük tabi. Baksana Poyraz'a. Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Küçük değil de yani orta boyutlu yani.
Babişim.
Ne bunun vücudunun şurası kadar zannediyorum.
İşte.
Evet.
Hayvanı sevmeyen insanı zaten sevmez.
Bu tarafa. Öne gel.
Hafif şöyle.
Her zaman önden bak.
Alper önden.
Seni görürse Alper hiçbir şey yapmaz. Ama görmediği zaman arka tarafında
Evet.
Tehdit olarak mı algılardı onu?
Evet.
aynen öyle bir şey yapabilir.
Aferin Alper lan, alıştın sen de. Avcunu da düz tutacaksın.
Alper geri kalanını yedirme. Birazdan yedirelim.
Biraz bekle bekle. Bir yesin.
He.
Birazdan şey,
Biraz.
Boğulur yani hayvan.
banyoda akıllı durursa onu ödül olarak verelim. Tamam?
Tamam, geri kalan bütün hepsi.
Ha, aynen. Geri kalan
Evet. Şimdi Poyraz Ağa'nın haftalık banyosunu yaptırıyorlar. Alper Yamak, İdris ustası. Poyraz Ağa'mı şimdi yıkıyorlar. Şampuan. Oh.
kremi.
Saç kremi, her şey. Şimdi pırıl pırıl olacak Poyraz Ağa.
Çok güzel kokar şimdi. İstersen o suyu biraz geriye çekelim. Çünkü buraya arkaya doğru gelince şey yapar. Fazla köpürmez. Saç kremi fazla köpürmez.
Ha, bu da onun için iyi.
Aynen. Daha iyi.
Parlıyor değil mi?
Aynen. Yelelerine de iyi gel.
Vay. Poyraz işin iş lan.
Poyraz şu anda mutlu.
Al bakalım. Tabii canım. Sırtındaki bütün kirler.
Hayatında yaşadığı en büyük ilgiyi gördü.
Ha Poyraz.
Baba, niye gözünü yapmıyorsun?
Efendim oğlum. Oğlum az ileri git sen bu arada.
Bu yiyecek bir şey değil Poyraz. Kokluyor da vallahi rüzgar gibi geliyor lan burnundaki nefes.
Hı.
Şurada atlar nefeslerini burada şey var.
Şöyle bir kendi elimle biraz bir ses şey yapayım ya.
Arası olmayan hareketler.
Ani hareket yapmayın arkadaş.
Ya kuyruğu bilir mi? Zaten kuyruğunu şey gibi kullanıyor.
Baksana yumuşadı ya.
Hortumla yapınca şey oluyor mu?
Yok. Hortumla hiç yapmaz. Su sular akmıyor abi. Yoksa hortumla
Yo yo, sadece sordum, böyle tedirgin oluyor mu?
yok, hiçbir şey yapmaz abi.
Ondan mı yani eline yapıyorsun diye.
Yok. Tedirgin olmaz hiç. Artık Poyraz belli bir yaşa geldiği için şey yok öyle. Sakin. Korkmuyor yani.
Yani kaç yaşında Poyraz?
Poyraz.
sekiz.
Yani şimdi dört yaşlarında olsaydı dişimle böyle
dört yaşında daha taydır, çocuktur yani. Onun için daha hani hareketlerde korkak. Ama Poyraz artık
ve kişniye bağıra bağıra kaçardı şuradan, değil mi?
aynı.
Bahçe kapısını hızlıca koşarak çıkardı.
Poyraz.
Artık yani nereye, artık arabayla onun nereye kadar takip edersiniz bilmem.
Oh. Mis gibi oldum Poyraz.
Suriye'den
Ha.
Hadi bakalım suyu getir.
Suriye'yi bırakalım.
Çırak Alper.
Artık yani bu Irak'a kadar yolu bile olabilir.
Aynen.
Bu canım.
Baksana ya kirli su akıyor.
Şimdi yatacak mı?
Şimdi bırakırsam yatar.
Ne yapıyor?
Kuruyana kadar bırakmam.
Tutuyorum böyle.
Böyle kalır.
Ha.
Kuruduktan sonra yatmaz.
Baba biraz çekilir misin?
Şimdi, şimdi sulu olduğu için hemen yatar yere.
Sonra yatıyor. Hmm.
Ya.
Poyraz. Kulaklar niye öyle lan yine? Bir arkada bir önde. Arkadaki olaylarda kaçırmamaya mı çalışıyorsun? Ha? <laughs> Tatlı olan.
Baba. Gördün mü? Bak nasıl yumuşadı ya.
Adamım ya. Ulan Poyraz.
Vay be.
Bayağı kirlenmiş. Hadi bakalım.
Cidden yani.
Poyraz. Ben de senin var ya şu yumuşak burnunu seviyorum Poyraz, biliyor musun? Eşeklerin de yumuşak burnunu seviyorum. Ben ben kız kardeşimle eşek alıp besleyemedim.
Bunu aynı eli gibi kullanabiliyor burnu.
Babam da bir şey demedi. Spadayken alacaktık ama.
Evet burada.
Bu hep sırf şu burnu ve gözleri için. Çok tatlı ya. Tamam Poyraz, tamam. Tamam oğlum.
Ya gözleri çok büyük ya. O çok güzel oluyor. Gözüküyor.
Çok tatlı o ya.
Neyse ben biraz seveyim de.
Zaten atları masum gösteren şey gözleri.
Oraya çıkma, oraya çıkma. Tedirgin oluyor, tedirgin oluyor. Buradan sev.
Değil mi?
Tepeye çıktın mı tedirgin oluyor.
Gözleri yani atlar bir nevi bir murder. Asla
O böyle bakışları, masum bakışları değil mi?
Evet. Hadi bakalım Poyraz. İşin iş.
Oh.
Sen ne güzel yıkıyorlar.
öyle olmasa yani çok korkunç gözüküyor.
Evet. Şimdi bir yıl sonra neredeyse bir yıla on beş gün var. Tekrardan geldik Akçaköy'e. Şimdi Fırat'ın Suriye'ye döküldüğü yere doğru gidiyoruz.
Böyle fıstık bahçelerinin içerisinden çocuklarla beraber yine karşıda füze, ram, füze rampalarının olduğu, hava savunmanın olduğu tepe.
Hava savunması.
Normalde tapulu bir arazi orası. En son bu Suriye olaylarına geçen yıl ateşlenmiş. İdris de o sırada at sürüyormuş. Ortalık zangır zangır titredi diyordu. Devletimiz bizi korumaya devam ediyor. Allah zeval vermesin devletimize. Şimdi Fırat'ın geçen yılda doğduğu yerden, yani Erzincan'dan alıp öldüğü yere kadar ta- takip etmiştik.
Ee, yengen orası Suriye köyü.
Ve Suriye'ye girdiği yer yapmıştık. Hemen yeniden şu tepeye çıkınca göstereyim. Hemen şu karşıda görünen köy
Suriye.
Suriye.
Şimdi tam o sınırın hattına gittiler.
Evet. Evet, bakın sınır hattında tabi geniş açı kamera olduğu için bakın hemen karşısı Suriye. Köy Suriye'ye ait. Duvarda Suriye ile Türkiye'yi ayıran duvar. Buralar hep Türkmen boylarının olduğu yer. Bakın Türk yurdu tabelasında gördünüz. Tam sınırın sıfır noktasındayız. Arkada da İlyas ve ailesi var.
Abi sağ tarafta Suriye. O sağda gördüğünüz köy vardı.
Misafirlerimiz var.
Orası Suriye'ydi. Bak şimdi bu arabayı görürsünüz.
Evet, İdris de şu anda İlyas aradı.
Duvar da belli zaten.
Onu da bilgilendiriyor.
Aynen. Şimdi oraya zaten şey, tam oraya yaklaşacağız.
Bakın Fırat'ın hemen indiği hatta doğru gidiyoruz.
Bak karşımızda zaten sınıra doğru yaklaşıyoruz.
Bakın daha net görüyoruz şu anda Suriye'yi. Suriye köylerini. Bir de şöyle bir şey var. Daha önce geçen yılki videomda da söylemiştim. Sınırın diğer tarafında sınırı koruyan hiçbir şey yok. Sadece bizden tarafında var. Neden derseniz, çünkü biliyorlar ki Türk askeri sınırın sıfır noktasına geldik, Karkamış'a.
Kim?
Burası polis karakolu. Burası da hemen sınır kapısının girişi.
Kapı girişi.
Karkamış sınır kapısının.
Alper burası. Kapı girişi orada.
O savaş zamanında da hemen
Arkamızda okul vardı. Benim eski okuduğum okul. Burayı yıktılar işte.
evet hemen şuraya havan gelip bir çocukla bir öğretmenin
Havan geldiği için.
İnileri şey
şehit olmasına sebebiyet verdi.
İnecek miyiz burada?
Nereye?
Bura kapalıdır.
İnmeye gerek yok, kapalı böyle.
Kapalıdır evet.
Yok artık.
Yok, yerleş ama insanlar yaşıyor mu peki burada?
Her yer kapalı. Tabii yaşıyorlar.
Yaşıyorlar canım. Yaşıyorlar da şey yok.
Şey yapalım. E, vakit geçmesin. Şeye geçelim.
Evet.
Suya.
Fırat'a Fırat'a doğru ilerliyoruz.
Fırat'a geçelim.
Geçen yılki gibi.
Orası da zaten şey. Sınır.
Evet. Artık kapatılmış. Askerler orayı raptı zapt altına almışlar.
Konuşabilir miyim?
Evet Alper, dinliyoruz.
Ya az önce İdris amcamdan duyduğuma göre de, de ya, az önce bir tane drone gördük ama İdris amca o drone'un daha hiçbir şey olduğunu ve ve oldu de ya
Evet.
Daha büyük insansız hava
de
Evet.
araçları da oluyor.
İHA'lar uçuyor sürekli çünkü sınırı korumak zorundalar. Evet şimdi
ve Suriye o kadar bize güven, güveniyor ki Türk askerlerine ve Türkiye'ye ya sınırlarını, adamlar sınırlarına asker bile dikmemiş. Ya bir tane askerleri bile sınırda
Evet.
Evet.
beklemiyor.
Şimdi şuraya doğru gidiyoruz.
Bizimkiler koruyucu için zaten her yeri.
Bu ileride bir tane yeni bir arkaik kent bulundu.
Aynen.
Kazı alanı var. Bayağı büyük bir kazı alanı.
O kazının şeylerini de bizim yan köye getirip orada bir İtalyan İtalyan bir adam var.
Evet.
O o şey yapıyor.
Evet şimdi iler, buradan döneceğiz. Şu ileride kazı alanı var.
Oraya da bir sorayım abi, eğer gidiliyorsa kapalı değil.
Yok, kapalı ama.
Or, orası askeriyenin şuradan girişi var abi.
Kapalı askeri, ha ha öyle mi? Askeriye vardı çünkü orada asker vardı.
Evet, oraya askeriye.
Böyle gidiyoruz. Hemen Fırat'ın yeniden öldüğü yere doğru gideceğiz. Ben öldü diyorum çünkü Türkiye'yi terk ettiği yer orası Türkiye için. Sonra biliyorsunuz aşağıdan dönüp Körfez'e dökülüyor. Evet. Böyle tam bir köy havası. Daracık sokaklar.
Küçük bir ilçe burası zaten.
Evet. Batıdaki gibi değil tabii ki. Buradaki ilçeler bu şekilde. Batı'nın taşralarında da gerçi böyle.
Sınır ilçesi.
Evet. Sınır olduğu için.
Burada Türkler, Araplar, Kürtler, üç millet de burada beraber yaşıyor.
Evet.
Buranın üçte biri
Zaten her zaman bu üç millet beraber omuz omuza yaşamış. Hatta buna Hatay'ı alırsak işte Ermenileri de katabiliriz.
katabilir.
Süryanileri de katabiliriz ama işte sonradan fitne fesat sokulmuş insanların arasına. Onların içinden kötüler çıkınca da ortalık savaş gölüne dönmüş. Aslında Türk milleti yani Osmanlı hiçbirine zulmetmemiş.
Beraber yaşıyor.
Beraber yaşamışlar, imar etmişler ama insanları bu hale getirmişler. Bakın Karkamış Antik Kenti.
Biraz biraz da bunda
Gidelim mi biraz oraya doğru? Sonra Fırat'a döneriz.
Gidelim bakalım, açıksa
Ermenilerin Kürt
Evet.
belki gezebiliriz.
gibi kadınları kandırması da etkili diye duymuştum.
Bir bakalım. Bu, bu bölümde belki size Karkamış Antik Kenti'ni de gösterebilirim. Bakın tipik Harran evleri. Damın başına çıkıyor yani adam düşüyor aşağı döne döne.
Araç geliyor ama belki de bizi açarlar. Sonra.
Bilmiyorum, bir bakalım. Yoksa da dönüp Fırat'a doğru gideriz.
Geliyorlar gerçi şu anda mesire alanlarında.
Evet.
Zaten o da orada abi.
Evet.
Burası.
Fırat artık buradan aşağı doğru süzülerek Suriye topraklarına giriyor. Burası bölünmüş, bu tarafa doğru verilmiş. Esas kolu da karşı tarafta. Hemen ileride de baraj var. Fırat Nehri'nin Türkiye toprakları üzerindeki son barajı orası. Karkamış Barajı. Buradan aşağı doğru inip gidiyor mesire alanına.
Aracı şuraya durdu.
O olabilir. Abi senin bu balatalara bakman lazım ha.
Benim değil abi, ondandır.
Öyle mi?
Sonra şu arkadaştan geliyor.
Aman ha. Ha. Bakın.
Benim fazla olmadı bakıma göre. Şirket aracı ya.
Evet.
Şu ne? Şuraya koymuş bir...
Evet. Şimdi Fırat'a doğru gideceğiz.
Şu metal şey ne?
Evet. Buz gibi Fırat. Karkamış Barajı'nın altından artık Suriye'ye doğru akıyor. Ama su akıyor, Türk bakıyor. Şurada on kilometre ileride Akçaköy sınırlarında da su bulmak için iki yüz ila beş yüz metre sondaj vuruyorlar.
Güzel tabii ki.
Şuradan bir şey koysalar adamların su problemi bitecek.
Tedavi etmek için
Maalesef koca Fırat boş boş akıp gidiyor.
Acaba Poyraz ta şuraya kadar
Bu kurak topraklarda Fırat'ın kıyısı o kadar fazla serinlik veriyor ki anlatamam.
Poyraz muhtemelen
Hemen şurası yanarken şu anda burası böyle efil efil esiyor.
Balık.
O yüzden de halkın cazibe merkezi olmuş burası.
Ya Poyraz da yardım etmeye çalışır bize ama ama yani Poyraz da
Şu Fırat'ın suyu akar serindir.